Şimdi bak. Berkay iyisiyle kötüsüyle şöyle bir tipleme.
Evet.
Berkay dediğini yapan, söylediğini yapan, lafının arkasında olan, bir yere gidecekse gidiyor. Yani öyle bir şey yok, anladın mı? Çünkü neden? Gördük adamın. Gitti mesela, bunu kimse yapabilir mi? Cesaret yapabilir mi sen şimdi herkesin göz önünde gidip mavi takıma sarılıp da mavi mavi diye bağırır mısın?
Görmüyor onlar ama.
Ya,
Bu cesaret ve dediğini yapmak mı bu 2 gündür olanlar?
Yok Murat abi görmüyor, herkesin gözü önünde değil.
şöyle, hayır bir dakika ben pardon bir lafımı bitireyim, başka bir şey geleceğim ben.
Nasıl herkesin gözü önünde?
Müsaade ederseniz. Şimdi bak ben diyorum ki Berkay'ın yapısı bu. Fakat ben Berkay'ın yerinde olsam, bu kadar cesursun ya, her şeyi yapabiliyorsun ya, ne yapardım biliyor musun? Şimdi sen en çok hangi durumla itham ediliyorsun şu anda Survivor'da? Bütün oradaki yarışmacılarla veya yorumcularla veya dışarıdaki en çok ne diyorsun? Sen Poyraz'ın her dediğini yapıyorsun değil mi? Öyle itham ediliyor değil mi? Yani Poyraz seni yönlendiriyor diyorlar. Ve sen bundan da müzdaripsin diyorsun ki devamlı röportajlarında. Ben kendi yardımı ya, ben Poyraz'ı ne dinleyeceğim kardeşim? Ben her şeyi kendim yapıyorum diyorsun. Ey Berkay, ben senin yerinde olsam bugün ne yapardım biliyor musun? Hiç düşünmezdim. Direkt Poyraz'ı söylerdim.
Niye?
Bak ben eğer ben orada olsaydım, ben Berkay olsaydım bugün direkt Poyraz'ı söylerdim. Niye biliyor musun? O zaman herkes ne derdi biliyor musun? Bak ne derdi herkes biliyor musun? Helal olsun sana. Sen demek ki Poyraz'ın gölgesi altında kalmamışsın. Sen gidip Poyraz'ı söylüyorsun derdim. Ben de onu burada tebrik ederdim. Ama o gitti Ayşe'yi söyledi. Ne gerek var ya? Söyle o zaman Poyraz'ı. Madem güçlü söyleyeceksin diyorsun. Madem güçlü diyorsun. Sen Steven derken ikinci kimi söylemiştin? Steven'ı söylerken ikinci kimdi? Ya Steven'i ya Poyraz'ı söylemeyi düşünüyorum dedin. Çünkü onlar güçlü dedin. Steven gitti. Poyraz kaldı. Ne oldu orada? Poyraz'ın ikisi mi var? Niye Poyraz'ı söylemiyorsun?
Onu orada laf olsun diye söyle. Murat abi bak.
Laf olsun mu?
Şimdi buradan bir kişi daha gidecek.
Ne oluyor orası laf?
Ben sana söyleyeyim.
Laf olsun program mı? Survivor orası ya.
Burada bir kişi daha gidecek değil mi? Gidecek. Bu Berkay değil, bu Poyraz değil. Kaldı mı 6 kişi? Biz finali bilmiyoruz. Final ya 5 kişi olacak ya 4 kişi olacak. Olabiliyor, değişebiliyor. Benim öngörüm 4 kişi olabilir final. Şimdi arkadaşlar 2 kişi daha gideceğini varsayıyoruz. Berkay diyor ki 6 dokunulmazlık oynadık. İkisini Poyraz aldı, 3'ünü ben aldım. Beni potaya Poyraz sokmayacak. Ben de kendi kendimi sokamıyorum potaya.
Ben de onu sokmayacağım.
Bizi Poyraz'la ikimizi potaya sokma ihtimalleri çok düşük. Düşük olduğu için ben Poyraz'a niye hamle yapayım? Poyraz'ı da bence şu an potaya sokup eleyemeyeceğini de biliyor. O yüzden diyor ki Dora olur, İsmail olur, hepsini aynı anda sokarlar.
İkisinden biri kazanırsa Dora'yı araya sıkıştırıp yırtabilirler.
Aleyna gelir oradan, birileri gelir.
Zaten bak ben sana şöyle söyleyeyim. Şimdi
Berkay'ın derdi ne biliyor musunuz? Son 4'e atayım kendimi. Derdi bu.
bak bütün yarışmacıların derdi zaten kendini son dörde atmak ve olay bir noktada bireyselleştiği için bütün yarışmacıların kendi takım arkadaşlarında söylenme hakkı zaten Acun Medya tarafından bildiriliyor.
Evet. Evet.
Burada bir problem yok ama bazı şeyler vardır hayatta, nerede ne zaman yaptığının çok büyük önemi vardır. Sen şimdi sana bir hamle yapılmamışken bak şimdi Berkay kendini Batuhan ve İsmail karşısında yalnız hissediyor olabilir.
Batuhan ve İsmail'in ona destek çıkmayacağını ve onu yarı yolda bırakacağını düşünüyor olabilir. Bence haklıdır da bunu düşünmekte. Çünkü sadece Batuhan ve İsmail için değil, bugün Ayşe'si de, Aleyna'sı da, Batuhan'ı da, Poyraz'ı da herkes kendini düşünüyor ya şu anda. Ben mesela Batuhan'ın ben takımı düşünüyorum açıklamasını da şu anda doğru bulmuyorum. Çünkü kimse takımı düşünmüyor. Şimdi birbirimizi kandırmamızın alemi yok. Ama daha Berkay'a herhangi bir hamle yapılmamışken karşı tarafta Dora, Ayşe, Poyraz gibi alternatifler dururken, yani bugün de zaten ayrı bir facia Ayşe'yi söylemesi, hani zorunda kaldım demesi de, bu kadar alternatif varken sen bir anda kendi takım arkadaşına dönüp oradan da hiç seçmemen gereken, bana sorarsan şu anda seçmemen gereken, yani sanki Poyraz'ın orada bir numaralı hedefi Aleyna Kalaycıoğlu olduğu için dur ben de burada elime fırsat geçmişken Aleyna Kalaycıoğlu'yu potaya çıkarayım ve altını da dolduramayayım. Hani ama sadece yapılması istenen şeyi yapayım. Pozisyonuna düştüğün için bir problem var. Yoksa bugün sana sen röportaj verebilirsin. Ben dersin ki İsmail'le Batuhan'la beraber aynı takımdayım ama onlardan, hani senin bir lafın vardır ya Murat abi, çok huylanıyorum diye. Çok huylanıyorum.
Evet.
Benim her an ismimi potaya çıkarabilirler. Hatta onlarla ters düşersin. Biz o görüntüleri görürüz. Senin bir anda biz dokunulmazlığı kazandığını, kazandıklarını hemen sonra da herkesi toplayıp bakın ben bireysel karar verebilirim gibi bir konuşma yaptığını, diğerlerinin de ağzı açık bir şekilde sana baktığını gördük yani hepimiz. Anlatabiliyor muyum? Yani hikaye tamamlanmadı. Yani şöyle hani kovboy filmlerinde karşılıklı silahlar çıkar ya abi.
Evet. Duello.
Düello olur ya. O silahta patladığı zaman biri birini yıktığı zaman o adam onu niye yıktı demeyiz. Çünkü silahlar çıkar. Şimdi burada silah çıkmadı. Berkay bir anda aldı pat diye <laughs> yıktı yanında Aleyna Kalaycıoğlu.
Daha saymaya başlamadan
Size bir senaryo yazayım mı?
Yani daha hani böyle hani dınınınının
Tabii öyle bir
Evet.
olur ya, öyle bir şey de olmadı yani.
şey yok. Öyle bir şey yok.
Yok öyle.
Hemen belki... Şimdi arkadaşlar size senaryo yazayım mı?
<laughs>
Yaz.
Örnek veriyorum. Şimdi SMS kapandı. Biz konuşuyoruz. Örnek geliyor. Ayşe eğlendi. Sonra geldik yeni bir dokunulmazlığa. Poyraz ve Berkay'ın hamleleri ne olacak biliyor musunuz dokunulmazlığı aldıkları takdirde? Yine de orayı söylemeyecekler. Tak yine Aleyna'ya gelecekler. Sonra 2'de 3'te yine kazanırlarsa İsmail ve Batuhan'ı koyacaklar. Oradan da bir kişiyi eleyecekler. Yarışmada kaldı mı? 5 kişi. Alttan 5'e düştü.
Dora'yı kendilerine mi saklıyorlar diyorsun?
Dora'yı da son haftaya saklayacaklar. Bak sonra da öyle dörtlü öyle bir planları var. Ben size söyleyeyim. Dora ama Dora'da ne yapar biliyor musun?
Ya bu planlar...
Dora'da öyle bir cengaver ki gelir sonuç dokunulmazlığı bir kazanıyor. <laughs> İki dokunulmazlığı bir kazanıyormuş.
Eğer Dora, sana bir şey söyleyeyim, ben de buradan açıklıyorum. Eğer Dora finale giderse son, benden Dora'ya bir tane oy var. Atacağım ya Dora'ya bir tane. Vallahi atacağım ya. Abi adam da şimdi orada duruyor abi.
Şimdi gerçekten yapılan muamele de hoş bir muamele değil. Adam kendi açıklama yapıyor.
Tabii.
Yani bu benim diyor çok hoşuma gitmiyor diyor. Yani ben diyor burada fasulyeden gibi sanki <laughs> herkes birbirine o onu söylüyor, o onu söylüyor. Dora'nın ismi geçmiyor bile. Finale kadar atacak kendini.
İstediğin kadar oyun kur biliyorsun Furkancığım. İzleyici bir müdahale eder. Dora'ya hep böyle çerez gibi davranıyorlar.
Tabii bu iş böyle.
Dora potaya çıkar, bir oy alır. Ondan sonra hepsinin aklı başına gelir.
Aynen öyle işte. O yüzden hani Survivor bir de şöyle çok garip bir şey var Semih.
Olmaz.
Ne var biliyor musun? Şimdi bak Poyraz mesela başından beri birinci gitti, tamam mı?
Evet.
Geçen sene Barış Murat Yağcı'dı. Şimdi bu yarışmacıların kendine özgüveni olabilir. Ona göre de hamle yapabilir ama onun haricindeki bütün SMS listeleri gayet değişkendi. Yani kafanda kurduğun bir SMS listesine göre hareket edemezsin bu Survivor'da ya. Biz Dora diyoruz. Dora'yı düşük görüyorlar ama Dora 2-3 hafta ikinci oldu SMS'te.
Tabii, tabii.
Birçok kişinin içinde ikinci oldu.
Ama şu andan itibaren Furkan çok şey oldu yani artık Dora'nın gideceği yer kalmadı yani.
Tamam.
Hani yok, yer yok.
Yok, onun farkındayım ben Murat abi.
Yazmazlarsa,
Tamam da abi yani nasıl...
söylemezlerse, potaya çıkarmazlarsa.
Ya tamam da Semih bir yere kadar olacak bu yani bir yerde
Söylemeye kendileri canları sıkılmazsa söylemezler.
Bak ama bu senaryonun olma ihtimali çok yüksek Furkancığım.
Ama bak, ama Murat abi bak şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Efendim?
6 dokunulmazlığın 5'ini Berkay ve Poyraz almış. Yine böyle giderse, bu 3'ünü alırlarsa ikisi.
Bunda bir
Zaten bak ben
Gene
sıkıntı yok.
sana bir şey söyleyeyim mi?
girmeyecek Dora. Dora gene girmeyecek potaya.
Bunda bir sıkıntı yok.
Zaten ne oldu biliyor musun? Berkay'ın bu hamleleri şurada başladı abi. Berkay zaten iyi, Poyraz iyi. Berkay Poyraz kardeşliğini görüyoruz.
Tabii.
Dediler ki tamam biz bu dokunulmazlıkları kapatırız.
Tabii.
Burada ne İsmail'e bir fırsat veririz, ne Batuhan'a bir fırsat veririz. O yüzden biz hemen bayrakları asalım dediler. O yüzden şu anda bu hamleleri görüyoruz biz ama şurada da Murat abiye katılıyorum. Ama İsmail, Batuhan abi siz de sahaya çıkacaksınız ha.
Tabii. Tabii, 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 tabii.
Yani bu kadar da değil abici.
Ya hiç, o konuya
Tabii.
Yani
tekrar gelirsem ben yine sinirleniyorum.
Tabii.
yok ama şimdi olmaz Murat abi.
Evet.
Şimdi artık hani biz de şimdi bugün bir reality show izliyoruz abi ekranda.
Evet.
İzlediğimiz zaman diyoruz ki tamam işte şimdi oyunun bozulması lazım değil mi? Birileri oyun kuruyor, bir tarafta bozması lazım. Hani birisi çıksın abi orada yani hiç.
Abicim böyle bir zamanda sıfır çekilir mi? Siz ne yapıyorsunuz ya?
Tabii, tabii.
Evet çok kötü bir de hezimet.
Böyle bir gecede, böyle bir oyunda sıfır çekilir.
O zaman istedikleri gibi plan yapabilirler.
Ha? Hayır, sıfır
Tabii bravo.
İstedikleri gibi plan yaparlar.
çekmek yani inanılır gibi değil. Ya bari bir bir yapın, iki yapın, sıfır çekiyorsunuz hepiniz ya.
Evet.
Ya bir tek Batuhan bir tane oyun alıyor, diğerleri hep sıfır çekiyor.
Yani Batuhan şimdi bu hafta şanssızlık diye diye sezon bitti abi zaten.
Evet. Tabii Batuhan zaten.
<laughs>
Senin söylediğin senaryoyu düşünüyorum. Bir mantık var. Amaca ulaşıyorsun. Hiçbir yanlış yok bunda.
Yok.
Buradaki sıkıntı Berkay'daki mantıksızlık.
Evet.
Senin söylediğini yapabilirler. Bence Batuhan'la İsmail de aynı hedefe koşmak için ikisi bir olup bunu yapardı ve yapmalılardı.
Evet.
Kazanıp bunu yapmalılardı. Ama şimdi gönül işidir.
Kazanamıyorlar.
Dersin ki ben kendi takımdan kimseyi yazmayacağım. Buna tamamım. Ya da hala onları takım arkadaşın sayıyorsundur. Orada da Ayşe'yi yazmazsın. Bunu da yanlış yaptın. Güçlüler gitsin diyorsan Poyraz'ı İsmail'i de sokarsın. Bunu da yapmadın. Yani baktığımız hiçbir yerden ne mantığa oturuyor, ne oradaki arkadaşlık ilişkilerine oturuyor, ne de güçlü insanları elemeye oturuyor mantıksal olarak.
Şimdi burada şöyle bir şey var. Olay tabii ki belli bir noktada bireyselleşti ama hem Berkay'ın fazla alternatifi olması hem de abi televizyonda da bu böyledir. Görüntü diye bir şey vardır. Şimdi ben bench'e bakıyorum. Bench'te Berkay, Aleyna Kalaycıoğlu, Batuhan, İsmail yan yana kırmızı formayla oturuyor.
Evet.
Şimdi bir oyuna çıkıyor. Berkay diyor ki onu üstten atma, alttan at. Alttan at diyor mesela.
Evet.
Şimdi ben ona inanmam ki.
Evet.
Evet.
Şimdi o adam benim iyiliğimi mi istiyor, kötülüğümü mü
Evet.
Zaten
istiyor, benimle mi beraber değil mi yani?
Aleyna ile Batuhan hiç ondan şey yapmıyorlar. Bir İsmail yapıyor. Bench'te Berkay'la diyalogla dikkat edin. Aleyna ile Batuhan Berkay'la içeri girmiyor. Çünkü yani zaten içlerinden gelmiyor yani, anladın mı?
Gene bugün biraz konuştular.
Bak
Ha bir
Şöyle yap
ben
tek böyle İsmail
Berkay, böyle yap.
burada Berkay veya Batuhan diye isim ayırmak istemiyorum ama ben ikisinin de yerinde olsaydım bugün bench'te diğer kişiyle yan yana
biraz onunla şeye giriyor. Ha.
Evet.
Çak yapıyorlar mesela.
oturmazdım yani.
İşte.
Ama
Abi çok ilginç
Berkay
Murat abi
geliyor bana ya.
geliyor, çak yapıyor.
Yapmasınlar.
bu dokunulmazlıktan önce de mesela gerçekten Berkay'ı benimsediklerini ben düşünmüyorum hiçbir şekilde.
Bak ben sana bir söyleyeyim mi?
O Batuhan da söylüyordu zaten, beni söyler, bana sıkar, ona sıkar. Böyle de olabilirdi. Bak böyle olsun. O zaman Ayşe'yi niye söylüyorsun? Gittin sarıldın.
Evet.
Madem bunlara ait hissetmiyorsun, madem oraya ait hissediyorsun, güçlü birini yaz o zaman.
İşte Sema bir şey yaptı, onu daha düzelteyim mi diyor, beyninde daha beter mi gidiyor kötüye bilmiyorum
Bir
Evet,
yani.
enteresanlık daha var.
<laughs> daha kötü oldu.
Sen güzel söyledin. Ben Batuhan'la İsmail'e onlara da kızıyorum. Berkay öne çıkıyor, Berkay şöyle yap, böyle yap, konuşuyorlar. E sen Berkay'ın hayrına bir şey söylüyorsun orada, yönlendirmeye çalışıyorsun. Ama Berkay'ın eğer yönlendirmelerinle Berkay kazanırsa yine seni potaya sokabilir. Sen ne yapıyorsun? Şimdi ben Batuhan'la İsmail'e kızdım ama şöyle bir daha kızdım. Başka bir açıdan daha geliyorum. Hadi bankta oturdular. Çünkü o mecbur oturuyorlar. Adada niye oturup sohbet ediyorsunuz? Adada bir kopart bağını artık. Artık size hamle yapan biri var yanınızda. Oturmuşlar adada, şöyle mi oldu, böyle mi oldu?
Ama bir ihtimal daha var, o da ne?
O da ölmek bir ders.
Ya üçüncüyü alırsa Dora'yı sokturabilir miyiz? Bir ihtimal daha var, o da <laughs> ölmek.
Ama işte söylemediler ama.
Şimdi bak bir şey diyeceğim.
Yani şimdi ben sana şöyle söyleyeyim. Eğer Berkay bugün Ayşe'nin ismini değil de Poyraz'ın ismini vermiş olsa yangın yeri içerisi ya.
Evet.
Tabii.
Batuhan soğuk terler attı. Aleyna Kalaycıoğlu yine öyle. Şimdi Poyraz Survivor'ın başından beri birinciliğini hemen hemen garantilemiş bir yarışmacı. Yani son hafta Steven'a kaybetti. Ne olacağı belli olmaz ama Ayşe'den çok daha güçlü bir aday olduğu kesin.
Bak
Berkay yapsana abi hamleyi.
Söyleyemez. Niye Poyraz
Poyraz'ı mı
Orada Survivor...
söylesin?
diyorsun?
Ya abi bak bir şey söyleyeceğim.
Niye söylesin Furkan'cığım Poyraz'ı?
Yani burada bak ben mesela bir yarışmacının bireyselleşmesi ve bireyselliğini ilan etmesi benim bir izleyici olarak hoşuma gider.
Ben demin dedim işte Poyraz'ı niye söylemedin?
Ama bunu gerçeklikle doldurması lazım. Diyecek ki Poyraz da benim rakibim, İsmail de rakibim, Batuhan da rakibim.
Ama siz burada bir mantık dışı bir şey söylüyorsunuz.
Hepinizi yeneceğim diyecek mesela, anladın mı?
Poyraz'ı söyleyemez. Kendi çıkarı için de söyleyemez. Onu söylüyorum. Çünkü Poyraz yarın öbür gün alt dokunulmazlığın ikisini Poyraz alıyor. Yarın öbür gün Poyraz bir daha dokunulmazlık alırsa bu sefer Poyraz Berkay'ın ismini verirse ne olacak? Niye karşısına alsın Poyraz'ı?
Diyor ya güçlü isimleri söyleyeceğim diyor.
Ama güçlü de, ama şimdi Poyraz şöyle güçlü.
Poyraz güçlü değil mi?
İki tane dokunulmazlık aldı. Böyle bir gücü de var.
Tamam.
Şimdi sen Poyraz'ı söylersin ama Poyraz da yarın seni söyleyebilir. Poyraz gibi adama bulaşmaman lazım.
Madem bir şeye giriyorsun her şeyi göze alacaksın abi.
Ama alternatifleri var da Ayşe var
Evet. Şimdi bir
Olur mu öyle?
orada, Dora var, İsmail var.
kırmızı takımı ateş ettin. Kırmızı takımı ateş ettin. Şimdi gittin bir de mavi takımı ateş ettin.
Ama ya.
Bu o zaman mantık olarak buna da gerek yok.
Ama takım olarak bakmıyor işte. Ayşe'yi zaten orayı konumlandırmamış. Son 4'e 5'e koymamış.